Erhan, selamu aleyküm. Aleykümselam, Allah belanı versin. Dinozor daşağından özel yapım Efe tesbihin var mı? Yok, gözünün oki köründen var. Selahattin Omput engellendin. Erhan mısın ne boksun sen de engellendin. Ya adamın tipine bak ya. İnsanda biraz Allah'ın nuru olur oğlum. O kadar pislik bir insansın ki Allah o nurunu almış. Yani nur bırakmamış yüzünden, şeytana benzemişsin. Ama evlisin, benim değilsin. Yıllar önce neredeydin, Allah belanı vermesin. يكون تاكلين خرا قد تحبكي، يكون تاكلين خرا وتسكتين قبح الله كذا جهرة صفية. على وجه على وجه لعنك الله ورجمك الشيطان. على وجه يا ستار يا ستار. عين الله على ذكرك، على شيء لا يجي في مخه الساعة. عين الله على ذكرك. Sız piç, pezevenk, deyyus, kavat. Evet. Yeter lo. Yetiyor mu sana Mahmut Erdem? Yetiyor mu piç? Sız piç. Fevkalade demedim. Fevkulade. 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 Arapça kökenlidir. Aslında e, Türkçeyi sen katletmesen daha iyi olur. Fevkul, fevkulade. Fevkulade denir. Fevkalade nedir? Fevkalade. Fevkulade. Arapça kökenli bir kelimedir. You understand? Bakın dinsiz imansız oğlum. Selamun aleyküm abi. E oğlum sana aleyküm selam denmez çünkü dinsiz imansız oğlusun. Allah yıdribuk ve yâhid ruhak inşallah.